Sell it. I flip the Shimon and go back to black. Black out the room, no sign of a blemish.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapıp. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Samsunspor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Şimdi Samsunspor'un ilk 11'ine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Rick van Drongelen ve Lubomir Şatka savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Marius Muandilmacci var. Fenerbahçe korner kullanacak. İsmail bu top hareketlendi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Bu topun gol olmasına izin vermiyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Ve kaleci uzanarak bu topu çıkarıyor. Ve gelen topu karşılıyor.
Risk alınacak bir nokta değil.
Bir şut ve muhteşem bir gol geliyor. Voleyi öyle güzel vurdu ki tekrar tekrar izlenecek bir gol.
Fenerbahçe'nin golü 94 numara Anderson Talisca.
Samsunspor santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor. Rakipleri bir gol farklı önde. Brown. Şimdi Yusuf En-Nesyri ve bu pası kesiyor. Marius Muandilmacci. Van Drongelen. Ençam. Şatka. İsmail Yüksek tam zamanında davrandı ve topu kaptı. İsmail Yüksek gol pozisyonunda. Bu şut kaleciye takıldı.
Uzun bir top gönderiyor. Bu köşe vuruşu kaleciyi epey zorladı ama yine de kurtarmayı başardı. Fenerbahçe topu kaybetti. Holse. Bu pası iyi gördü. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti.
Samsunspor maçın başından bu yana rakip savunmayı aşmakta sıkıntı yaşıyor ve skor olarak gerideler. Daha keskin paslarla hücum oyuncularını pozisyona sokmaları şart.
Ve şimdi topu rakiplerinden almaya çalışacaklar. Nelson Semedo. Çağlar Söyüncü. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Anderson Talisca. Rakibini geçti gitti. Ve hakem ilk yarının son düdüğü. İkinci yarı başladı. Samsunspor bir gol geriden gelmeye çalışacak. Ençam. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Ederson. Fred. Fred. Ve Fred topla buluşuyor. Anderson Talisca. Fred. Skorda bir farklı öndeler ve ileride top çeviriyorlar.
Sabırla paslaşmaya devam ediyorlar. Bakalım farkı açacak gol yolunu bulabilecekler mi?
Şut şansını deniyor. Bir anda kaleyi yoklamak istedi ama isabetli olmadı. Bu tür şutları denemek iyidir. Kalecileri huzursuz eder. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve Fred topla buluşuyor. Bir pas arasıyla atak kesiyor.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Anderson Talisca.
Basın tribünün arkasında bir seyircimizin yaşadığı sağlık sorununa en kısa sürede müdahale edilmesi için görevlilerin yolunun açılması önemli rica olunur.
Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor. Holse.
Samsunspor tribünleri takımlarının bir gol bularak skoru eşitlemesi için desteğini iyice artırıyor.
Artık son 5 dakikaya giriyoruz fakat her şey bitmiş değil. Sadece bir gol fark var. Ve bu müdahalede başarılı oluyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Yusuf En-Nesyri. Uzaktan kaleyi düşündü. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe 3 puanı cebine koyuyor.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar.